Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere mol kavramı konusunu anlatacağım. Biz günlük yaşamımızda çok küçük taneli maddeleri tane yerine birimle ifade ediyoruz. Örneğin e, pirinç alacağız. yüz tane pirinç alabilir miyim? bin tane pirinç alabilir miyim? Veya bir milyon tane pirinç alabilir miyim demiyoruz. Aynı şekilde şekeri de bir milyon tane şeker ölçer misiniz, koyar mısınız demiyoruz. E, bunlar yerine bir kilo pirinç, iki kilo pirinç veya yarım kilo pirinç alabilir miyim diye söylüyoruz. Mol de böyle bir şey. Yani küçük taneli maddelerin çok büyük miktarını ifade etmek için kullanılan birime mol deniyor. Normal yollarla sayılamayacak çokluktaki tek çeşit bir maddenin miktarı S I birim sistemde mol birimi olarak ifade edilir arkadaşlar. Mol küçük n harfiyle gösterilir. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane taneciktir. Bu sayıya Avogadro sayısı denir. Avogadro sayısını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Avogadro sayısı N, N sıfır ve N A şeklinde gösterilir. Mol sayısının hesaplanmasında da formülümüz var. N eşittir M bölü M A formülüyle hesaplıyoruz. Bu formül çok önemli. Bu formüle göre yapacağız. E, gerektiğinde E, M kütleyi bulacağız. Gerektiğinde M A'yı bulacağız veya molü bulacağız. İçler dışlar çarpımı falan yapacağız. Bu formülü çok iyi bilmeniz gerekiyor. Mol kütlesi, buradaki M A mol kütlesi, yani bir mol atomun ya da bir mol molekülün kütlesi. M kütle, soruda verilen kütle, N de mol sayısı olarak ifade edilir. Mol tanecik arasındaki ilişkiye bakalım. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bunu adımız gibi bileceğiz. Şimdi birinci soru, bir mol helyum kaç tanedir? bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. O zaman bir mol helyum da altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. Yani n tanedir. Cevabımız altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. İkinci sorumuz, iki mol helyum kaç tanedir? Böyle sorularda direkt oran orantı kuracağız. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise iki mol kaç tanedir? Arkadaşlar böyle oran orantıdan iki çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçten on üzeri yirmi üçten iki kere iki dört, iki kere sıfır sıfır. Burada bir tane virgülümüz var. altı kere iki on iki. on üzeri yirmi üçü de ekliyoruz. Yani cevabımız on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç.
Tekrar söylüyorum. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bunu zaten biliyoruz, öğrendik. Böyle sorularda da tanecik soruyorsa direkt oran orantı kurup içler dışlar çarpımından cevabı bulacağız. Yani bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise iki mol kaç tanedir? Buradan oran orantıdan içler dışlar çarpımı yapıyoruz. iki çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçten on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç olarak buluyoruz. Ee, böyle sorularda arkadaşlar şıklarda bazen bir virgül yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç olarak da verilir. E, ondalıklı sayılarda virgül sola kayarsa on üzeri yirmi üç artıyordu. Virgül sağa kayarsa on üzeri yirmi üç azalıyordu. Bu matematikte bilinmesi gereken bir şey. Bazen sorularda böyle verebilir, böyle de verebilir veya bir mol n tane ise iki mol kaç tanedir? iki n tanedir olarak da bulunabilir. Yani bu iki n tanedir diye de e, şıklarda verebilir. Ona soruya göre siz yapacaksınız. sıfır virgül dört mol helyum kaç tanedir? Yine yazıyoruz. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise sıfır virgül dört kaç tanedir? Soru işareti koydum. İçler dışlar çarpımından buradan sıfır virgül dördü dört bölü on olarak yazalım. altı virgül sıfır ikiyi de altı yüz iki bölü yüz olarak yazalım. Çarpı on üzeri yirmi üç. Buradan dört kere iki sekiz, dört kere sıfır sıfır, altı kere dört yirmi dört. on ile de yüzü çarpınca bin sonucuna ulaşırız. üç tane sıfır var. O zaman virgülden sonra da üç basamak olacak. iki virgül dört yüz sekiz çarpı on üzeri yirmi. Tabii böyle sorularda şöyle de yapılıyor. bir mol n tane ise altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçü n olarak ifade ediyorduk. Avogadro sayısının gösterimi n veya n sıfır veya N A şeklinde de gösteriliyordu. sıfır virgül dört mol kaç tanedirden? sıfır virgül dört çarpı n tanedir. Böyle de şıklarda olabilir, böyle de şıklarda olabilir. Şimdi mol kütle ilişkisine gelelim. iki mol sodyum hidroksit kaç gramdır? Böyle sorularda direkt formülümüzü yazıyoruz. Bakın oran orantı yapacağım. Tamam yapayım da nasıl yapacağım? Bunu düşüneceğiz. Direkt formülü yazalım.
N mol sayısıydı. Bize mol sayısını iki mol olarak göstermiş. Yani N'imiz iki. Kaç sodyum hidroksit kaç gramdır diye soruyor. Yani M, M'i soruyor kaç gramdır. Bizim de M A'yı bulmamız gerekiyor. M A yani sodyum hidroksitin M A'sı. M A bir mol molekülün kütlesiydi. Sodyum yirmi üç artı oksijen on altı artı hidrojen bir. Buradan da kırk gram olarak bulunur. kırk gram olarak bulundu. Molü iki vermiş. Formülde yerine yazıyoruz. M'i bizden istemiş bulmamızı. M A'sını da kırk olarak bulduk. Buradan içler dışlar çarpımından M iki çarpı kırktan yazayım. Çarpı kırktan seksen olarak bulundu. seksen olarak bulduk. Veya burada da içler dışlar çarpımı yapabilirdik arkadaşlar. Ee, bir mol buradaki e, bulduğumuz M A bir mol molekülün kütlesiydi. O zaman bir mol sodyum hidroksitin kütlesi kırk gram ise kırk gram ise iki mol kaç gramdır olarak bulunur. iki çarpı kırk çarpı ikiden seksen gram olarak sonuca ulaşırız. on iki gram sodyum hidroksit kaç moldür? Bizden molün bulmamızı istiyor. Yani küçük n'yi bulmamızı istiyor. on iki gram M. O zaman M A'sını da yukarıda hesaplamıştık. yirmi üç artı on altı artı birden kırk gram olarak bulmuştuk M A'sını. Formülü yerine yazıyoruz. N eşittir M bölü M A'dan. M'i on iki olarak vermiş. M A'yı kırk olarak vermiş. on iki bölü kırktan sıfır virgül üç olarak buluruz. üç olarak buluruz. Bunun da oran orantı olarak da çözelim. Aklınızda kalsın. bir mol kırk gram ise on iki gram kaç moldür? Buradan içler dışlar çarpımı yapıyoruz. kırk çarpı x bölü on ikiden her tarafı kırka bölüyoruz. kırklar birbirini götürdü. Cevabımız sıfır virgül olarak bulunur arkadaşlar. Altıncı sorumuz yirmi iki gram azot dioksit kaç tanedir? Hemen formülümüzü yazıyoruz. N eşit M bölü M A.
yirmi iki M'di. Kütlemizi yirmi iki olarak vermiş. Kaç tanedir olarak soruyor. O zaman molü bulacağız. Molden taneye geçeceğiz. Azot dioksitin M A'sını bulalım. M A iki çarpı on dört artı iki tane azot olduğu için iki çarpı on dört artı on altıdan yirmi sekiz artı on altıdan kırk dört gram olarak M A'yı buluruz. M A'mız kırk dört gram. Formüle yazalım. yirmi iki bölü kırk dört. Bu sadeleşmeden bir bölü iki kalır. bir bölü iki de sıfır virgül beşe sıfır virgül beşe eşittir. bir mol. Molü bulduk artık. Taneye geçeceğiz. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise sıfır sıfır beş mol kaç tanedir diye yazacağız. sıfır virgül beş çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçten cevabımızı üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç olarak arkadaşlar. Yedinci sorumuz üç virgül altı yüz on iki çarpı on üzeri yirmi dört tane demir elementi kaç moldür? Şimdi bir molün altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç olduğunu biliyorduk. O zaman yazalım. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç ise üç virgül altı yüz on iki altı yüz on iki çarpı on üzeri yirmi dört kaç moldür? Buradan içler dışlar çarpımından soru işareti çarpı içler dışlar çarpımından soru işareti çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç eşittir altı virgül altı yüz on iki çarpı on üzeri yirmi dört olarak bulunur. İçler dışlar çarpımından bulduk. Her iki tarafı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe böldük. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe böldük.
Cevabımızı altı olarak buluyoruz. Bu matematik ifadesi. E, matematik ifadesini yapabilir misiniz? Yani bu matematik ifadesi ve bunu ne kadar anlatabilirim bilmiyorum ama matematiksel olarak böyle buluyoruz. Bileşiğin molü ile atomun molü arasındaki ilişki. Bir elementin en küçük parçasına atom denilmektedir. Atomların bir araya gelmesi ile, ile molekül oluşur. Yani molekül birden fazla atomdan oluşan topluluktur. beş mol C iki H dört molekülünde C ve H molleri nelerdir? Sorumuz var. Böyle sorularda atomların molünü soruyorsa buradaki mol C iki H dört molekülün molü. Yani atomların toplam molü değil. Böyle sorularda molekülün molü olduğu için beş çarpı dört eşittir beş çarpı dörtten yirmi mol hidrojen, karbonda beş çarpı ikiden on mol olarak bulunur. Yani tekrar söylüyorum, bu C iki H dört molekülünün molü. Atomların toplam molü değil. O yüzden bunu e, bunun tamamı olarak düşüneceksiniz. Tek tek değil arkadaşlar. Bu soruları böyle yapacağız. sıfır virgül beş mol azot dioksit bileşiğinin azot ve oksijen atomlarının mollerini bulunuz. Yine aynı mantık. Bileşiğin molüydü. sıfır virgül beş çarpı ikiden bir mol oksijen olarak bulunur. Azot da sıfır virgül beş çarpı birden sıfır virgül beş mol azot olarak bulunur. sıfır virgül beş tane N O iki bileşiğinin kaç mol atom içerir ve kaç mol oksijen atomu içerir? Ee, şimdi A şıkkını yapalım. sıfır virgül beş tane, bakın mol değil artık tane N O iki kaç tane atom içerir? Bunların atomlarını tek tek bulalım o zaman. Atomların tanelerini tek tek bulalım, toplayalım. Kaç tane atom içerdiğini de böylece bulmuş olacağız. sıfır virgül beş çarpı iki eşittir bir tane oksijen atomu içerir. Azota bakalım. sıfır virgül beş çarpı birden sıfır virgül beş tane azot atomu içerir. Bunların toplam taneleri de bir artı sıfır virgül beşten bir virgül beş tanedir. bir virgül beş tane atom içerir. Kaç mol oksijen atomu içerir? B şıkkında şuraya yapayım. bir mol N tane ise oksijen atomu kaç taneydi? Oksijen atomu bir taneydi. O zaman Bir tane kaç moldür? Buradan içler dışlar çarpımından soru işareti çarpı n eşittir bire eşittir. Her iki tarafı da n'e bölür, bölersek bir bölü n olarak cevabımızı bir bölü n olarak buluruz arkadaşlar. Mol hacim arasındaki ilişki. bir mol gaz normal şartlarda, yani normal koşullarda sıfır santigrat derece ve bir A T M'de yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. bir mol gaz oda koşullarında, yani yirmi beş virgül yirmi beş santigrat derece bir A T M'de de yirmi dört virgül beş litre hacim kaplar. Bunları bileceğiz. Buradaki e, söylediğimiz bunları bileceğiz. Bu söylediklerimize göre soruları çözeceğiz. on birinci sorumuz. Normal koşullarda normal koşullarda beş virgül altı litre hacim kaplayan C üç H sekiz gazı kaç gramdır? Normal koşullar e, gördüğünüz gibi sıfır santigrat derece bir A T M. Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. O zaman normal koşullarda beş virgül altı litre kaplayan C üç H sekiz gazı kaç gramdır? bir mol yirmi iki virgül dört ise beş virgül altı litre kaç moldür? Buradan içler dışlar çarpımından soru işareti çarpı yirmi iki virgül dört eşittir beş virgül altıdan her iki tarafı yirmi iki virgül dörde bölelim. Her iki tarafı yirmi iki virgül dörde bölüyoruz. Buradan daha açıklamak gerekirse elli altı bölü on çarpı on bölü yüz yirmi dört. Onlar birbirini götürdü. elli altıda iki yüz yirmi dört yoktur. O zaman elli altıya biz sıfır ekliyoruz. Buraya da sıfır virgül ekliyoruz. Bir sıfır eklediğimiz için. iki yüz yirmi dört beş yüz elli altıda kaç defa vardır? yirmi beş defa vardır. Yani sonucumuzu sıfır virgül yirmi beş mol olarak bulduk. Bunu siz daha detaylı olarak da yapabilirsiniz. Matematik işlem. O yüzden böyle anlattım. Anlamayanlar kendileri çalışıp da bakabilirler. Arkadaşlar bu videoda ne öğrendik? Mol sayısının ne demek olduğunu öğrendik. Mol sayısını hesaplarken formülümüz N eşittir M bölü M A'dı. Bunu öğrendik. Mol kütle arasındaki ilişkiyi öğrendik. Mol hacim, mol litre arasındaki ilişkiyi öğrendik. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik içeriyordu. Bunu öğrendik.
Aynı zamanda mol e, hacim ilişkisinde bir mol gaz normal koşullarda yani sıfır santigrat derece bir A T M'de yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. bir mol gaz oda koşullarında yani yirmi beş yirmi beş santigrat derece bir A T M'de yirmi dört virgül altı litre hacim kaplıyordu. Böyle sorularda N eşittir M bölü M A formülünü kullanacağız. Ee, bunu kullanamıyorsak oran orantı kuracağız ee, ve sonuca öyle ulaşacağız. Diğer videomda daha çok soru çözmeyi planlıyorum. Duygu ve düşüncelerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Ne tarz sorular çözmemi istiyorsunuz onları da belirtirseniz mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.